Burası işte şu kamp.
Onu yetiştireceğiz. Biz onun bize verdiği şeyleri tekrardan geri dönüştüreceğiz. Bir sonraki gelen ağacı kullanmayacağız. Onu sadece gölge olarak kullanacağız. Renkler, ne renkler ne işe yarıyor? Onları öğreteceğiz. Mavi renk ne işe yarıyor? Sarı renk ne işe yarıyor? Yeşile hangisi atılacak? Neden ektik? Şimdi siz dalında göreceksiniz. Onlar toprağa el sürerek, biz dedik ki hem ekmeği öğretelim, bazıları da şeyinde görsün, dalında görsün. Bakın biz buraya patlıcan ektik. Şimdi burada çıkmış bir tane patlıcan var. Onu kopar güzelce. Bir dakika sana vereceğim. Heh, iki tane oldu. Bir bak. Biz bittikten sonra yetişen şey bak bu senin artık. <laughs> Güzel mi?
Hadi şimdi kes onu. Kesebilir misin? Böyle yukarıdan.
Çok güzel vakitler geçirdim. Bir şeyler yaptım işte. Yani mesleği öğrendik, meyve topladık. Yeşil çöpe şey atılır, camlar atılır. Sarı çöpe plastik şeyler, şişeler atılır. Biz patlıcan topladık, yaprak topladık. Geri dönüşüm kutularındaki şeyleri öğrendik.
Bunları kullanmamız gerek.
Evet.
Atmamız gerek. Pilleri atmamız gerek. Bahçede patlıcan topladık. Onları atmamamız gerek.
Bugün öğrencilerimizle birlikte Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimine konuk olduk. Çocuklarımız burada geri dönüşümle ilgili bilgiler edindi, renkleri öğrendi, hangi atıkları nereye atacaklarının hepsini öğrendiler. Sonra bahçeyle, toprakla buluştular. Meyve ve sebzelerin dalından koparıp onları daha taze şekilde görme imkanı sağladılar. Karaköprü Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bizi böyle bir etkinliğe davet ettiği için.